Kıymetli genç kardeşlerim, değerli hemşerilerim, Boğazlıyan Belediyesi olarak belediyelik görevlerimizi yerine getirirken yollar yapıyor, binalar inşa ediyoruz. Ancak bunun yanında asli görevlerimizden biri olan insanımıza ve geleceğimize yatırım yapmayı da ihmal etmiyoruz. Eğitim bir toplumun en büyük hazinesidir. Bizler de Boğazlıyan Belediyesi olarak gençlerimizin hayallerine giden yolda destek olmayı görev biliyoruz. Bu yüzden ilçemizde eğitim gören ve üniversite sınavına girecek olan on ikinci sınıf öğrencilerimizin sınav ücretlerini karşılayacağız. Bu kapsamda bugün İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mustafa Şimşek ile birlikte sınav başvuru ücretlerinin ödenmesi için işbirliği protokolünü imzaladık. Gençlerimizin yanında olmak, onların geleceğe umutla bakmasını sağlamak en büyük sorumluluğumuzdur. Sizler bizim umudumuz, yarınlarımızın teminatınızsınız. Hayallerinize ulaşmak için önemli bir basamak olan Y K S'de emeklerinizin karşılığını almanızı temenni ediyorum. Eğitim yolculuğunuzda büyük başarılarınızı imza atacağınıza inanıyorum. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Boğazlıyan için çalışmaya, üretmeye ve eğitimi desteklemeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.